Merhaba arkadaşlar, ben İrem. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalı aslında dün açmıştım ve şimdi de bir giriş konuşması yapmaya tabii ki de karar verdim. Arkadaşlar eminim ilk sorunuz bu kanalın amacı ne soracaksınızdır. Buna çok eminim çünkü. Bu kanalın amacı insanları hoşnut etmektir. Bu kanalı tek başına insanları hoşnut etmek, yani çocukların eğitici şeyler öğrenmesi gibi şeyler var bu kanalda. Bu kanalı tek başına mı çekeceğim diye sorarsanız tabii ki de hayır. İki kardeşimle, kardeşlerimin adını söyleyeyim. Meryem Betül, Muhammed İbrahim. Onlarla çekeceğim kanalımı. Kanalımızın içeriği ise çok eğiticidir. Aslında bu çocuklar, gençler ve yetişkinler içindir. Yani onlar için de uygundur. Tüm insanlar için uygundur diyebilirim. Çocukların videolarında ise hiçbir küfür kelimeleri falan yoktur. Bu yüzden güvenebilirsiniz. Kanalımda resim, oyunlar, mesela resim derken ki en, en güzel resmi yapan kazanır gibi şeyler. Oyunlar derken telefon oyunları, bazen de ama telefon oyunları da eğitici olmalı değil mi çocuklar için? Eğitici oyunlar telefondan, mesela saklambaç, taştan taşa gibi oyunlar da çekeceğiz. Ayrıyetten günlük rutin de çekeceğiz. Tabii ki de günlük rutinsiz olmaz. Benden bu kadar arkadaşlar. Siz de çektiğim videolar, yani çektiğiniz videolara like atıp abone olmayı hiçbir şekilde unutmayın. Bugün veya yarın saat 2'de kardeşlerimle takas videosu vardır. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.